Merhabalar hepinize. Bugün birlikte güncel sabah cilt bakım rutinimi konuşuyor olacağız. Geçtiğimiz günlerde Instagram'dan sizlerle paylaşmıştım. Sabah cilt bakım rutinimde kullandığım bütün ürünler bir anda üstüme bitti. Bunları nelerle değiştiriyorum, nasıl bir rutin yapacağım, bunun güncel halini görmek ister misiniz dediğimde birçoğunuz evet dediği için bugün bu videoyu hazırlıyoruz. Bu artık kışı tamamen bırakıp yaza doğru gittiğimiz bu günlerde tam deli sıcaklar <laughs> başlamadan nasıl bir rutin tercih ettiğimi konuşuyor olacağız. Cilt tipimden söz etmek istiyorum. Yağ dengesi olarak normal, tip olaraksa hassas, egzamaya ve sivilceye meyilli bir cildim var. Aynı zamanda da çillerimden görebileceğiniz gibi özellikle yaz aylarında daha da lekeye meyilli hale gelebiliyorum. Bunların yanı sıra otuz beş yaşındayım ve cildimde hiçbir şekilde kozmetik bir uygulama olmadığını da söyleyebilirim. İlk olarak bütün sabah cilt bakım rutinlerime ben hassas bir temizleyiciyle cildimi temizleyerek başlıyorum. Ben çoktan cildimi temizledim. Bunun için de bu La Roche-Posay'nin Effaclar serisindeki hassas ama akneye meyilli ciltler için üretilmiş olan bu krem temizleyicisini tercih ediyorum. Özellikle ilaç tedavisi görüyorsanız kullandığınız temizleyicilerin hepsi cildinizi daha ekstra kuruttuğunu hissediyorsanız yine bu temizleyiciye bir bakmanızı tavsiye ederim. Bir önceki cilt bakım rutinimde direkt e, kuru cildime C vitamini serumumu uyguladığımı gördünüz. Bir şişe bitirdim ben C vitamini o şekilde uygulayarak ve açıkçası normal sırada uyguladığımla onun arasında bir farklılık görmediğim için artık ben bildiğimiz sıralamayla devam ediyorum. Ee, benim çok sevdiğim pirinç toniğim bitti. Elimde şu anda dört tane yedeğimde halen olan bir ürün. Ama bir süre buna ara vermek, farklı ürünler denemek istedim. Cildimi temizledikten hemen sonra bu iki üründen biriyle devam ediyorum. The Base markasına ait olan bakır ve çinko nanopartikülleri içeren cildinizi yatıştıracak, sakinleştirecek, onarmanıza yardımcı olacak bir tonik. Ya da bu Softline Is All adlı Mersin özleri içeren toniklerinden bir tanesini kullanıyorum. Bunu hemen ben cildim daha neredeyse ıslakken devam ediyorum ama artık çoktan <laughs> kuruduğu için bu Softline Is All'uyla devam edeceğim. Eğer akneye meyilli bir cildiniz varsa, egzama ile problemleriniz varsa, özellikle yaz aylarında sivilcelerinizin daha çok arttığını hissediyorsanız bu iki ürüne de bakmanızı tavsiye ediyorum. Esans olarak da şu anda bu I Am From'un Mugwort esansına geçtim. Bu daha çok cildinizi yatıştırma, oluşabilecek akneye karşı cildinizi önden koruma ya da mevcut sivilceyi, akneyi baskılamanıza size yardımcı olan bir esans. Bu I Am From'un Fix serisindeki esansım çok az kaldı. Bunu şu anda akşam cilt bakım rutinimde kullanıyorum. Sabahları buna geçtim. Cildim daha nemliyken hemen bu Mugwort esansımla devam edeceğim. Özellikle ve özellikle akneye meyilli bir cildiniz varsa, akne problemi sık sık yaşıyorsanız ya da cilt bariyeriniz ısıyla, soğukla aniden Değişen havayla anında etkileniyorsa bunu çok seversiniz. Cildinize o cam görüntüyü almanızda da yine size yardımcı olan toniklerden bir tanesi. Antioksidan serumları geliyor. Bunu C vitamini formunda yapabileceğiniz gibi cildiniz C vitaminini kaldırmıyorsa ya da C vitamini türevlerini taşımıyorsa bu tarz antioksidan serumlarına da yönelebilirsiniz. Bunları defalarca kanalımda anlattım. Bunlardan bir tanesi Juvenile markasının resveratrol içeren serumu. Bu güçlü bir antioksidan etkisi yapan, cildinizi nemlendirip onarırken aynı zamanda dış etkenlere karşı cildinizi koruyan, leke görünümüne yardımcı olduğu gibi cildinizin daha genç kalması açısından da size yardımcı olurken en büyük özelliği güneş kreminizin etkinliğini arttırıyor olması. O nedenle sabah cilt bakım rutininize her zaman bir antioksidan serumu ekleyin. Diğeri ise e, Mary May markasına ait olan Idobonen ve Blackberry Complex içeren bu serumu. Bu Q on'dan on kat C vitaminine göre dört kat daha güçlü bir antioksidan olan, düzenli kullanımda leke görünümünüzü de azaltacak olan ürünlerden bir tanesi. Bunun renginin sarı olması sizi yanıltmasın kesinlikle. Bunun kendi rengi böyle oksitlenme gibi bir şey yaşamıyorsunuz. Bu da daha çok böyle süt gibi bir yapısı olan bir ürün. Cildinize böyle çok güzel cam gibi bir etki verdiği için seviyorum. Bazen ben bunları C vitamini serumlarıyla birlikte de kullanabiliyorum. Özellikle güneşte çok fazla zaman geçireceksem. Ama benim için antioksidan serumu dediğinizde C vitamini serumlarının yeri kesinlikle tartışılmaz. Özellikle ve özellikle L-askorbik asit ve ferulik asit bir arada olanların yeri bambaşka. Bunu şu anda iki farklı C vitamini serumu kullanıyorum. Bunlardan bir tanesi Jumiso'nun All Day Vitamin Firming e, serumu. Bundan bir öncekinde bu serinin Glow serumunu kullanmıştık. O L-askorbik asitle birlikte aynı zamanda arbutin de içerdiği için eğer cildinizde leke probleminiz varsa kesinlikle o ürünü almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü benim kaş üstlerimde ve dudak üstümde çok ciddi şekilde pigmentasyon problemim vardı biliyorsunuz. Şu anda geldiğimiz nokta bu. Bence o serumun çok ciddi şekilde o süreçte bana yardımcı oldu. Eğer ama cildimin eski elastikiyetini kaybettiğini düşünüyorum, artık cildim böyle sarkmaya başladı, eski dolgunluğu yok diyorsanız da buna bakmanızda fayda var. Bu içerisinde doğanın retinolü olarak bilinen bakaçolün yanı sıra aynı zamanda askorbil tevizopalminattı yanlış hatırlamıyorum. Çözünen bir C vitamini türevi olan, şu anda ekrana adını yazdı. Askorbil palmitat türevi bir ürün de içeriyor. Bu C vitaminine göre daha stabil formda olan, kolajen üretiminizi tetiklemenize, cildinizin daha gergin, dolgun olmanıza yardımcı olurken askorbik asitin o böyle bozuk para gibi kokusu olmayan bir ürün. Diğeri ise askorbil saf askorbil asit içeren bu Babe'nin ampulleri. Bunlar bu şekilde ampul halinde geliyor olması bu bozulma problemi açısından iyi oluyor. Ama şöyle bir sorun var. Bu ampulleri iki gün içerisinde bitirmeniz tavsiye ediliyor. Ama bu <laughs> ampulleri iki gün içerisinde bitmiyor. O yüzden üçüncü günde halen bunu üçüncü, dördüncü günde kullanmaya çalıştığınızda bu e, rengi okside olmaya başlıyor ürünün. Bunun bilincinde olarak bunu alın. Ama eğer özellikle sivilceli bir cildiniz varsa ve leke probleminiz varsa gerçekten güzel olan C vitaminlerinden bir tanesi. Ben bunlar şimdiye kadar belki yedi paket bitirdim. Direkt e, sivilce lekelerimi geçirmeye çalıştığım dönemde de severek kullandığım bir üründü. Aslında ben aynı zamanda iki C vitamini asla açan bir insan değilim. Ama ve lakin bunun son kullanma tarihi birazcık yaklaştığı için bunları da açtım. Ee, şu anda rengi değişiyor dediğimden anlayabilmeniz için şöyle iki damla bırakayım. Rengi görebildiniz mi bilmiyorum ama daha böyle koyu ambere doğru geçmeye başladı. Bu şu anda üçüncü gününde. dört beş damladan fazlasına ihtiyacınız yok C vitamini uygularken. Özellikle C vitamini serumlarınızın cildinizde böyle siyah nokta falan yaptığını düşünüyorsanız büyük ihtimalle serumlarınızı fazla kullanıyorsunuz. Ben bazen böyle bir pompayı komple döküldüğünü falan görüyorum. Gerek yok. Şu anda Babayı bitirmeye çalıştığım için Babayı kullandım ama şu Jimson'un yapısını da göstereyim. Böyle süt gibi bir yapısı var. Ciltteki duruşuna bayıldım. Aynı zamanda doğanın retinol dediğimde Bakuchiol'i sabah kullanamazsınız gibi bir etki hissedenleriniz var. Hayır, Bakuchiol'i yaz kış sabah akşam kullanabilirsiniz. İlk kullanmaya başladığınızda cildinizde böyle minik minik sivilceler olabilir. Retinolde gördüğümüz o kusma durumu Bakuchiol'de de oluyor. Ama ben bu serumu kullanmaya başladığımda o tarz problem yaşamadım. Ama hiç kullanmamış olanlarınız için bir ön bilgi olsun. Bu benim piyasada sevdiğim, ne ile kombinlersem kombinleyeyim zerre kadar soyulma, silgilenme yapmayan arbutin serumum. Bu da Beauty of Joseon'un Deep Glow serumu. Bu içerisinde yüzde iki arbutinin yanı sıra pirinç ekstraktı içeren, cildinizin daha aydınlık, canlı olmasını, cildinizdeki leke görünümünüzü azaltıp daha böyle canlı, pürüzsüz, cam cilt gibi etkide alabileceğiniz bir ürün. Eğer bu serumu düzenli kullanırsanız aynı zamanda cilt tonunuzun açılmaya <laughs> başladığını da gözlemleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu arbutin içeren ürünleri vücudumuzda kullanabilir miyiz? Benim kollarımda lekeler var diyenleriniz falan oluyor. Her yerde kullanabilirsiniz. Yüzünüzde kullanabildiğiniz her şeyi vücudunuzda da rahatlıkla kullanabilirsiniz. üç aydır bu arkadaşın stokları yoktu ve üç ay içerisinde benim göz çevremde ben ciddi şekilde farklılık hissettiğim bir ürün olan Hemish'in Marine Care Eye Kreminden söz edelim. Bu içerisinde kök hücre teknolojisi olan, içerisindeki peptitler ve bu kök hücre sayesinde göz altlarınızı onarıp morluğu geçirmekte, göz çevrenizi nemlendirmekte ve kırışıklık görünümünü azaltmakta Benim en başarılı bulduğum ürünlerden bir tanesi şu anda. Stoğa geldiği anda iki tane aldım. Kullanmadığım üç ay içerisinde benim göz altlarımda normal hiç problem olmayan ben hafif morluklar gözlemlemeye başladım. Göz çevrem eskisi kadar nemli ve aydınlık olmamaya başladı. Ve her şeyden önemlisi normalde çok güzel çalışan, bayıldığım kapatıcılarım eskisi gibi durmamaya başladı. Bırak pudra sürmeyi. Bazı severek kullandığım kapatıcılarımı da kullanamaz hale geldim. Çok yoğun yapısı olan bir krem olduğu için de aşırı bereketli bir ürün. Bundan önceki benim kutumu benim bitirmem bir buçuk senemi <laughs> almıştı. O nedenle aklınızda bulunsun diyorum. Daha sonra sıra geliyor nemlendiriciye. Nemlendirici olarak şu anda iki tane ürünü dönüşümlü olarak kullanıyorum. O günkü cildimin ihtiyacına ya da havanın sıcaklığına göre. İkisi de aslında cildi sakinleştirme, yatıştırma özelliği olan iki farklı markadan ürün. Bunlardan bir tanesi Kane markasının Green Calm Aqua kremi. Özellikle ve özellikle yağlı bir cildiniz varsa ya da daha böyle jel dokulu kremlerden hoşlanıyorsanız bu kreme bayılırsınız. Jel gibi bir yapısı var ama cildinizi çok güzel şekilde nemlendirip cildinizi kesinlikle ama kesinlikle yormadan, yağlandırmadan çok güzel şekilde nemlendiren bir ürün oldu. Yağlı bir cildiniz varsa ya da sıcak günlerde çok yoğun kremler kullanamıyorsanız ama cilt bariyerinizi de onaracak bir şeyler arıyorum ben diyorsanız bu kreme bakmanızı tavsiye ediyorum. Ve yaz kış rahatlıkla kullandığım bir bariyer kremi aslında. Bu Jumiso'nun Have a Good Cream adlı içerisinde hem snail hem centella özleri içeren ama böyle jel krem tarzında bir formülasyonu olan, cildinizi ağırlık yapmadan güzel şekilde nemlendirip cilt bariyerinizi onarmanızda, cildinizi yatıştırmanızda çok yardımcı olan bir ürün. Cildim böyle birazcık nemsiz hissediyorsa Jumiso'yu, normal bir günse bunu kullanıyor. Ve Kane'in bugün kremi yetmiş mililitre. Normalde bildiğimiz elli mililitrelik kremlerdense bu yetmişlik, hani daha fazla. Bunu da söyleyeyim. Yazın tepe tepe kullanırız. Yaz kış fark etmeksizin güneş ürünleri cilt bakım rutininizin en önemli basamaklarından bir tanesi. Eğer düzenli güneş kremi kullanmıyorsanız bundan önceki sürdüğümüz her şeyi bırakabiliriz. Gerçekten hiçbir önemi yok. Yeni yüklediğim altmış farklı güneş kremi anlattığım bir videom var. Eğer onu izlemediyseniz açıklamalar bölümüne linkini sizler için bırakıyor olacağım. Bu videodan sonra kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada ben şu anda Beauty of Joseon'un Relief Sun güneş kremini kullanıyorum. Bu benim en sevdiğim güneş kremlerinden bir tanesi. Cildimde kesinlikle iritasyon yapmıyor. Cildime çok güzel şekilde yayılıyor. Yeni nesil filtreleri olan, cildimi sakinleştirip yatıştırıp aynı zamanda güzel şekilde nemlendiren bir ürün. Ve son olarak da bir lip balm uygulayacağım. Bu Ultraviolet'in S P F elli içeren lip balmları. Bugün bu roz rengini uygulayalım. Bakım rutinimin sonuna geldik. Siz sabah cilt bakım rutininizde neler kullanıyorsunuz? Güncel olarak denediğiniz, memnun kaldığınız ürünler neler? Bana yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Aynı zamanda video içerisinde söz ettiğim bütün ürünleri linkleriyle birlikte açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.